Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone 13'ün kutu açılışını yapacağız. 2025'te alınır mı alınmaz mı ondan da kısaca bahsedeceğim. Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim diyelim ve hemen kutuyu açalım. Şöyle göstereyim. Cihazımız beyaz renk. Şu anda 13 eski 11'in yerini aldı arkadaşlar. Herkes 13 alıyor. Biz de aldık bakalım. Şöyle şuradaki buradan mıydı? Değil mi? Şöyle bunu buradan açalım. Bunu da şuradan açalım. Ve Bismillah deyip evet arkadaşlar şöyle şu şekilde şu telefonu şöyle kenara bırakalım bir. Burada bizi tabii ki Lightning kablomuz karşılıyor. Zaten hepsinde aynı artık. Adaptör yok. Burada işte sticker, iğne falan var. Şöyle bunları kenara bırakıyorum. Telefon bu arkadaşlar. Beyaz renk. Çok güzel gözüküyor yalnız. Şöyle şunu bir çıkartalım. Evet, güzel. Şöyle bir start verelim arkadaşlar. Bu arada 2025'te 13 alınır mı dersek hani bunun videosunu çekeceğim yakında detaylıca ama kısaca eğer iPhone diyorsanız alınır. Hani iPhone alacağım ben kardeşim diyorsanız 13 almak mantıklı. Fakat Samsung tarafına şans verebilirim, sıkıntı yok derseniz de S23 daha mantıklı. Her ne kadar daha en az 2-3 yıl gideri var 13'ün en az ama yani S23 daha güncel bir cihaz, onu söyleyeyim. Fakat hani ben iPhone istiyorum derseniz de en mantıklı sıfır cihaz şu anda 13 alınıp kullanılabilir. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Evet, cihaz açıldı. Bir cihazı biz kuralım, gelelim. Daha sonrası tekrar bir video çekelim ve yine incelemesi falan detaylıca gelecek. 13 2025'te alınır mı, nasıl performansı var hep beraber bakacağız. Bugünlük benden bu kadar. Zaten kutu açılışı kısa olur arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.